Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Et-temettu'u. Sual. Et-temettu'u mâ huve? Temettu' ne demektir? Cevap. Huve en yuhrime. Temettu' şudur. Kişinin ihrama girmesidir. Minel mikati, mikat bölgesinde, mikatlarda. Bil umreti, umre için. Feyedhula Mekke'te ve daha sonrası Mekke'ye girmesi ve ya'temira fi eşhuril hacci ve hac aylarında umre yapmasıdır. Ki şu şekilde biyen yatufe bil beyti, beyti Kabe'yi tavaf eder ve yas'a sa'a yapar beyne Safa ve Merveti, Safa ve Merve arasında sa'a yapar ve yahlika kazıtır ev yukassire ya da kısaltır saçını ve yakta'al et-telbiyete, telbiyeyi keser İza ibteda'et tavaf, tavafa başladığı zaman. Fîzâ halaka saçını kazıtırsa ev kassere ya da kısaltırsa fakat halle artık ihramdan çıkmış olur min umretihi, umresinin ihramından çıkmış, helal duruma geçmiş olur. Sümme yuqimu bi Mekke'te, sonra bundan sonra Mekke'de durar, ikamet eder halalen, ihramsız bir şekilde. Bu umresini yaptıktan sonra ihramsız bir şekilde Mekke'de ikamet eder. Yatufu bil beyti, beyti tavaf eder yine isterse kullama bedalehu, kendi elinden geldiğince artık güç yettirebildiği kadarıyla. Ve yahduru es-salatil hamse ve beş vakit namazda hazır olur fil mescidil harami, Mescid-i Haram'da beş vakit namazını Mescid-i Haram'da kılar. Thumma yuhrimu bil hacci, sonra hac için ihrama girer. Minel harami, haram bölgesinde yevmet terviyeti, terviye gününde, yani terviye günü Zilhicce'nin 8. günü. Ve yef'alu ma yef'aluhu el haccul müfridi, müfrid hacı, el haccul müfridu, ifrat hacı şeklinde hac yapan kişinin yapması gereken şeyleri yapar. Bu şekilde hac olayını gerçekleştirmiş olur o kısmıyla. Feyzâ rama el cemretel kubra, Cemre-i Kubra'yı yani büyük şeytanı taşlama yaptığı zaman min yevmin nahri, Kurban Bayramı gününde zebiha hediyen, Bir kurban keser. Şükran lillahi Allahu Teala'ya, lillahi Teala, Allahu Teala'ya şükür maksadıyla bir kurban keser. Lil cem'i beynen nusukeyni, iki ibadet yani umre ve hac ibadetini birlikte yapmaya yapmayı müyesser ettiğinden, muvaffak ettiğinden dolayı Allah-u Teala'ya şükür mahiyetinde bir kurban keser. Feinle mecid, bulamazsa ma yezbahuhu, kesebileceği bir şey bulamazsa sâme selâsete eyyamin fil hacci, 3 gün oruç tutar hac günlerinde. Ahiruha yevmu arafete, sonuncu günü Arefe günü olmak kaydıyla 3 gün hacdayken oruç tutar. Ve seb'aten, 7 gün daha tutar oruç. İzâ raca'a ila ehlihi, ehline yani ailesine, vatanına döndüğü zaman da 7 gün daha oruç tutar. Toplamda 10 gün olmak üzere. Ve la yahliku ra'sehu, başını tıraş ve etme yani kazıtmaz veya tıraş kısaltmaz. Hatta yezbaha, ta ki kurban kesene kadar başında bir tıraş olayı, kazıtma veya kısaltma şeklinde bir tıraş yapmamalıdır. Ve kad zekerna ba'de ahkami hâze siyami, bazı hükümlerini, bu orucun bazı hükümlerini anlatmıştık. Fil kirani, kiran konusunda orucun bazı hükümlerine değinmiş, anlatmıştık. Sual: Ma kavlukum fi men ahreme bil umreti? Görüşünüz nedir? Fi men ahreme bil umreti. Umre için ihrama girmiş ve sâke ma'hul hedi, ve yanında kurbanlık da getirmiş. Bu konu, kişi hakkındaki görüşünüz nedir? Cevap: El mutemetti'u ala darabeyni. Temettü hacı yapan kişi iki şekilde yapabilir. İki kısma ayrılır temettü hacı yapan kişi. Mutemetti'in, o temettü hacı yapan kişi ki la yesuk el hediye, herhangi bir kurban yanında götürmez. Kad zekerna sifete temettu'ihi, onun temettu'unun özelliklerini anlatmıştık. Daha önceden bahsetmiştik. Ve mutemetti'in yesukul hediye, ve ikinci bir çeşit temettü yapan temettü şeklinde hacı yapan kişi ki o yanında ne yapabilir? Kurban götürür. Ve sıfatı temettu'ihi, onun temettu'nun sıfatı en yuhrime şu şekildedir. İhrama girer minel mikati, mikat bölgesinde bil umreti, umre için fakat sadece umre niyetiyle ihrama girer.
Ve yezhebe ile Mekke'te ve Mekke'ye gider. Ve huve saikul hediyi, yanında bir kurbanlıkla beraber olmak üzere. Fe in kânet bakareten kalledaha bimezadetin. Bu kurban eğer o inek ya da öküz ise yani kalledaha bimezadetin, onun boynuna bir suluk gibi vesaire buna benzer bir şey takarak boynuna takılan herhangi bir erzak çantası gibi bir şeyle süsler. Ev na'lin ya da bir na'l ile bu şekilde onu belirler. Ve eş'arel bedenete, bedeneyi ise yani eğer deve ise deveyi de yan tarafını yani hörgüçlerinden sağ tarafındaki hörgücü yaralayarak bir yarma işlemi yaparak o şekilde işaretler. İnde Ebi Yusuf ve Muhammed rahimehumullahu teala. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'in görüşüne göre böyledir. Vel meşhuru an Ebi Hanife rahimehullahu teala. Allah kendisine merhamet eylesin. İmam Ebu Hanife'nin görüşü ise ennehu la yuş'iru, iş'ar işlemini yapmaz. O yani hörgücü yarma işlemini. Ve iş'aru, iş'ar ne demektir? Şu demektir, biraz önce bahsedilen olay. En yeşukka senameha, devenin hörgücünün yarılmasıdır. Minel canibil eymeni, sağ tarafından yarılmasıdır. Fizâ dehale Mekke'te, Mekke'ye girdiği zaman tavaf yapar ve sa'a lil umreti, ve umre için sa'a yapar. Ve la yetehallelu, ve bunu yaptıktan sonra da helal olmaz, yani ihramdan çıkmış olmaz. Bel yebqa, bilakis kalır muhrimen, ihramlı şekilde hatta izâ kâne yevmut terviyeti, terviye gününe kadar ihramlı kalır. Helal, evet. Ahreme bil hacci ve terviye gününde tekrar ihrama girer. Bil hacci, ihram hac için. Ve feale ma yef'aluhu ve el haccul müfridu, hac, ifrat hacı şeklinde hac yapan kişinin yapması gereken şeyleri yapar sonrasında. Ve yezbehu, ve keser hediyen kurbanını ba'de remil cemretil kubra, büyük şeytanı taşlama olayından sonra. Thümme yahliku, sonra ya kazıtır başını, ev yukassiru, ya da kısaltır. İzâ halika keserse yani kazıtırsa saçını, fakat halle helal olmuş, yani ihramdan çıkmış olur. Minel ihrameyni, iki ihramdan da çıkmış olur.
Sual. Lev kaddemel mütemetti'u, temettü hacı yapan kişi öne alırsa ihramehu, ihramını ve ahreme kable yevmit terviyeti ve terviye gününden önce ihrama girerse hel yecuzu zalik, bu kişinin böyle yapması caiz midir? Cevap: Naam, haza caizun, bu caizdir ve yekunu bizalike mütemetti'en eyden, bu şekilde yapmakla da temettü hacı yapan kişi sınıfına girer. Bu şekilde davranan kişi. Eşhurul hacci, hac ayları. Sual: Eşhurul hacci ma hiye? Hac ayları hangileridir, nelerdir? Cevap: Hiye şevvalun, şevval ayıdır ve zilka'deti ve zilkadedir ve aşrun min zilhicceti. Zilkade ve şevval ayının tamamı, Zilhicce ayının ise 10 günü toplamda bu hac mevsimidir. Sual: Ef'alul hacci, hacın fiilleri, hacda yapılması gereken şeyler, yu'ta biha, onlar yapılabilir fi hamseti eyyam. 5 günde yapılabilir şeylerdir. Felimâzâ, niçin cu'ile şevvalun ve zulka'ideti, Şevval ve Zilka'de niye kılındı? Min eşhuril hacci, hac aylarından kılındı. Niye? Onlar da hac ayından sayıldı. 2 ay ekstradan niye bir müddet eklendi? Cevap: Lima yeteallaku, taalluk ettiğinden dolayı bizalike, bu konuyla ilgili ba'dul ahkami, bazı hükümler buna taalluk ettiğinden dolayı bu şekilde yapılmıştır. Minha, o hükümlerden mesela biri şudur. Ennehu, durum vaziyet şu: İza ahreme bil umreti, umre için ihrama girerse kişi ve ta bi ekseri eşvat tavafi, tavaf yapma noktasında birçok tur şeklinde tur atar, yani şaftları yaparsa kable hilali şevval, şevval ayının hilalinden önce, yani şevval ayı girmeden önce la yekunu mütemetti'an, bu kişi bu şekilde yapmakla mesela temettü hacı yapmış olmaz. Ve minha, yine başka hükümler, bu hükümlerden birisi, başka biri ennehu lev ahreme bil hacci, hac için ihrama girerse kable hilali şevval, şevval ayının hilalinden önce yukrehu zalike, bu mekruhtur bu şekilde yapması. Sual: Ahreme fi şevval, şevval ahreme bil umreti fi şevval, Şevval ayında umre için hacca ihrama girdi. Ev fi zilka'ideti, ya da zilka'de ayında girdi mesela örneğin.
Ve ta bi ef'alin umreti, sonra umre fiillerini, umre için yapması gereken şeyleri yaptı. Sümme zehbe ila vatanihi. Sonra döndü vatanına, memleketine geri döndü. Ve ade misafirden lil hacci. Sonra sefere çıkıp tekrar hac için geldi. Ma halu temettu'ihi. Bunun temettu'unun hali nedir? Yani ne? Bu kişi temettü hacı yapmış şeklinde bir hac yapmış olur mu? Cevap: lem yebqa mütemetti'an. Bu kişi temettü hac şeklinde hac yapmış sayılmaz fi hazihi sureti, bu surette hareket ederse. İzâ kâna gayre sâikin el hediye, tabi şu şartla şayet bu temettü hacı yapan kişi yanında ilk gelişte umre için gelişi zamanında o itibarla hediye getiren, yani kurbanlık yanında kurbanlık getiren kişi şeklinde bir kişi değilse. Ve leyse aleyhi demut temettu'i, ve bu kişinin artık temettü kanı dökmesine, yani temettü için kurban kesmesine gerek yoktur. Lienne temettü, çünkü temettü huvel ittifaku bin nusukeyni, iki ibadeti bir arada yapmaktır. Yani hac ve umre ibadetini fi seferin vahidin, tek bir seferde. Tek bir seferde iki ibadeti, yani hac ve umreyi yapmaktır. Temettü budur. Fîzâ raca'a ile vatanihi, vatanına dönerse kişi, yani memleketine geri dönerse bu kişi, ba'del umreti, umreyi yaptıktan sonra vatanına, memleketten geri döndü. Ve reca'a saniyen, sonra tekrar geri geldi. Yani hac, beyte, Kabe'ye. Lem yertefik fi seferin vahidin, böyle yaparsa bu iki seferi yani tek bir sefer şeklinde yapmış olmaz, birleştirilmiş olmaz. Yani hac ve umre için ayrı ayrı sefer etmiş olur. Dolayısıyla ayrı ayrı sefer olunca da temettü hac şeklinde hac yapmış olamaz bu kişi. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.